Şila'nın kedi arkadaşı. Allah baba. Ne hoş arkadaştır la, ayrı bir de. Gel. Pis, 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 pis. Aferin, gel.
Esas maç yeni başlayacak.
Kediyle köpeğin savaşı mı, dostluğu mu? <laughs> Şila aslında oynamak istiyor kediyle, vurmuyor.
Ama köpek korkuyor.
Bak, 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 bak. Pis, pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Hayır Şila. He, bizim köpek seviyor oynuyor. Zarar vermez. Bak, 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 bak. Kedi de cesur. Kediye bak, necə kendi kabarttı. Bak, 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 bak. <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ya köpek de korkar ya.
Kedi diyor şimdi benimle dalga geçiyor. Ne yapıyor bu bana? <laughs> Gel. Gel kızım, gel. Şila dur. Hayır Şila.
Hadi, hadi bakalım. Hadi. Kedi
<laughs> Allah.
Bak abi, eğitimli köpek böyledir. He, başka bir köpek olsa şimdi kediyi parçalamıştı.
Bak bu hele ondan kuduruyor.
He, oynuyor bak, seviyor. Ama kedi de cesurdur ha.
Ya kedi korkmuyor.
Ama buna kaç defa da böyle bir araya geldiler ha. İlk defa görmüyor.
Çok görüyorsun.
Vazgeçtiler. Gel. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel.